Şimdi tabii piyasada çift haneli büyümeyi tahmin edenler vardı. Ancak genel itibariyle baktığımız zaman yüzde sekizlerde bir büyüme bekleniyordu. Bu beklentilerin bir hayli üzerinde bir büyüme. Ve hatta ve hatta G yirmi ülkeler arasında Türkiye en hızlı büyüyen ülke. Çin'le Hindistan'ın büyümesi ortalama altı buçuklar civarında olduğunu düşünürsek onların yaklaşık bir beş puan kadar üzerinde büyüdük.
Evet.
Dolayısıyla sevindirici. Bir sevindirici tarafı da şu, büyümenin kompozisyonuna baktığımızda çok iyi bir kompozisyon görüyoruz. Yani hem ihracat tarafından bir büyümeye destek var, hem iç tüketimden büyümeye bir destek var, hem de yatırımlardan büyümeye bir destek var.
Evet.
Dolayısıyla genel itibariyle değerlendirdiğimde çok pozitif bir rakam olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Şimdi hemen alt detaylarını da aktaralım izleyicilerimize. Hangi sektörlerde ne kadarlık bir büyüme kaydetmiş Türkiye ekonomisi, hemen onu aktaralım. Tarım sektörü toplam katma değeri yüzde iki nokta sekiz, sanayi sektörü yüzde on dört nokta sekiz ki sanayi sektörü aslında en önemli itici güç. İnşaat yüzde on sekiz nokta yedi, hizmetler sektörü de bu çeyrekte yüzde yirmi nokta yedilik bir büyüme kaydetmiş. İnşaat ve hizmette de oldukça hızlı bir büyüme görüyoruz. Ee, şimdi biz e, yıl sonunu tabii yüzde dört nokta dört olarak orta vadeli programda hedeflemiştik bir öncekinde. Bunu yüzde beş nokta beşe revize ettik ama şu an görünen kompozisyonda tabii bunun biraz daha üstüne çıkılacak gibi görünüyor. Ne dersiniz?
Şimdi şöyle, üç çeyreğe baktığımız zaman ortalamada yaklaşık yedi nokta on beş, yani ilk dokuz ayı Türkiye ortalamada yedi nokta on beş civarında bir büyüme gerçekleştirdi. Dördüncü çeyrekte şimdi baz etkisini de hesaba katacak olursak, çünkü biz gösterdiğiniz gibi geçen senenin dördüncü çeyreğinde yüzde dört nokta iki büyümüştük.
Evet.
Dolayısıyla bir baz etkisi bu çeyrekte olduğu kadar güçlü bir baz etkisi yok. İkinci olarak bazı teşvik ve desteklerin etkisini dördüncü çeyrekte göremeyeceğiz. İşte vergi indirimleri, K G F gibi vesaire. Dolayısıyla dördüncü çeyrekte bu kadar çift haneli bir büyüme olmasa da yine yüzde beşler civarında bir büyüme gerçekleşmesi kuvvetle muhtemel ki biz Ekim ayının sanayi üretim verisini geçtiğimiz cuma günü aldık. Orada da yüzde beşin üzerinde bir büyüme var. Dolayısıyla hani sanayi üretimiyle ekonomik büyüme arasındaki ilişkinin çok güçlü olduğunu düşünecek olursak dördüncü çeyrekte de Türkiye ekonomisi büyümeye devam edecek. Genel itibariyle baktığımız zaman dolayısıyla biz iki bin on yediyi yüzde altı buçuk veya yüzde altı nokta sekiz civarında büyüyerek kapatabiliriz.